Arkadaşlar, Türkiye genelinde ürün gündeme devam ediyoruz. Ara ara böyle çekiyoruz. Vlog çekimleri karıştırmadık genelde arasında. Şu müşterimiz arkadaşlar daha önce ürünü almış. Anatüre tüy dökücüyü beğenmiş. Bir daha istiyor. Bir daha sipariş verdi. Bu da efendim bu da bir abimiz anatürel istedi. Ayrıca biz ona kendi ısrarımızla tabii üst natüreli verdik kendisine. Saç sorunu ona özel fiyatla bir paket gönderiyoruz. Diğer ürünleri zaten gönderiyoruz. Ayrıca arkadaşlar bir de mesela az önce son dakikada bir gelişme oldu arkadaşlar. Son dakikada bir müşterimiz yok, bozuk para yok. Bozuk parası oldu orada. <laughs> Şimdi arkadaşlar az önce mesela bir tane müşterimiz Lamos sivilce kremi istemişti. Son dakikada büyük paket istedi yani. Hani genelde bizim birinci setimiz arkadaşlar 49 TL. Lamos sivilce kremi temizleme losyonu artı yüz maskesi hediye veriyoruz. Büyük set ise arkadaşlar daha daha büyüğü. Temizleme losyonu artı maske ve artı sabun veriyoruz. Şimdi arkadaşlar özellikle Lamos sivilce kremi hakkında arkadaşlar bir şey söyleyelim. Şimdi arkadaşlar internette bizim on binlerce videomuz var. Yani bir ürünü biz satarken yalan atmamadan, efendim abartmadan hani vermeye çalışıyoruz. Yani sivilce için gerçekten tıbben çare yok. Rakip olarak da bir iyi bir ciddi rakip bulamıyoruz. Bir izoretinoin içeren zararlı bir hap var. Şimdi gene de arkadaşlar biz bu ürünü internetteki, YouTube'daki videolara biz hiçbir şey yazmıyoruz. Hani yorumları bile silmiyoruz. Hani hatta Diyarbakırlıyım, doğruyum diye konuştuğundan dolayı yani belki bazı hakaretler de alsak biz silmiyoruz. Yani gerekli duymuyoruz. Yani yalan atmadan, abartmadan biz ürünü satıyoruz arkadaşlar. Bir ürünü alacak kişi de mutlaka mantıklı bir şekilde araştırır, güvenli bir şekilde. Çünkü ben Abdullah Kızıl olarak arkadaşlar, malumuz arkadaşlar daha önce diğer o sahte ürün satanları ise efendim şimdi telefon satanları değişik haberler yaptık. Ben bir gazeteci, hani bir esnaf oda başkanı olarak da yaptım, eski gazeteci olarak da. Bir nevi Abdullah Kızıl'ın kim olduğunu zaten Google'e yazarsanız rekor sayıda sayfalar da açılıyor. En önemlisi kozmetik ürünü yıllardır anatüre tüy dökücü, tüy yok edici ve üstte natürelle birlikte günlük çekimle hatta saçın kızı çıktığını size kanıtlıyoruz. Bu arada yine 28 Aralık 2015 diyoruz arkadaşlar. Ayrıca sizlere özellikle arkadaşlar kuaför malzemesi de A'dan Z'ye en uygun fiyata kapıda ödemeyle gönderiyoruz arkadaşlar. 28 Aralık 2015 arkadaşlar. Bugün de karşınızda oldu arkadaşlar. Bizi dinlemeden sakın kozmetik ürünü almayın. Dünyanın en iyi sivilce kremi, Lamos kremi ve dünyanın en iyi saç losyonu Usen Natüreli, piyasanın en iyi tüy dökücü Anatüreli de efendim güvenle almanızı tekrar öneriyoruz. Size bir telefon kaydınız arkadaşlar. 0530 342 62 85 arkadaşlar. Kozmetik Bank'tan Aras Kargo 500 şubesinden saygılar efendim.